Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Allah Zalim Değildir ile ilgili ayetleri ve Allah'ın zayıfların yardımcısı olması ile ilgili ayeti arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ali İmran Suresi yüz seksen ikinci ayet. Bu yakıcı azap bizzat kendi ellerinizle ahirete gönderdiğiniz suç ve günahlarınızın karşılığıdır. Yoksa Allah kullarına asla zulmetmez. Nisa Suresi kırkıncı ayet. Şu kesindir ki Allah zerre kadar bile olsa kimseye zulmetmez ama zerre kadar bir iyilik yapılsa onun sevabını kat kat artırır ve ayrıca kendi yüce katından pek büyük bir mükafat verir. Nahl Suresi otuz üç ve otuz dördüncü ayet. O inkarcılar illa kendilerine meleklerin gelmesini veya Rabbinin azap emrinin gelip çatmasını mı bekliyorlar? Daha önceki kafirler de böyle yapmışlardı. Allah onlara zulmetmedi fakat onlar kendilerine zulmedip duruyorlardı. Sonunda yaptıkları kötülüklerin cezası başlarına geldi ve sürekli alay edip durdukları gerçek onları dört bir yandan kuşatıverdi. Kehf Suresi kırk dokuzuncu ayet. Herkesin amel defteri önüne konulacak. Sen günaha batmış inkarcı suçluların o defterde yazılı olanlardan dolayı ödleri patlayacak şekilde korktuklarını göreceksin. Hayretler içinde yazıklar olsun bize. Bu nasıl defter ki küçük büyük demeden, hiçbir şeyi dışarıda bırakmadan ne yapmış, ne söylemişsek hepsini saymış dökmüş diyecekler. Böylece yaptıkları her şeyi amel defterlerine bulacaklar. Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Hac Suresi onuncu ayet. Kendisine işte bu azap dünyadayken bizzat yapıp buraya gönderdiğin günahların cezasıdır denilecek. Yoksa Allah kullarına asla zulmetmez. Kasas Suresi beşinci ayet. Biz ise o ülkede hor ve hakir görülenlere lütufta bulunmak, onları önderler yapmak ve onları Firavun'un devlet ve saltanatına mirasçı kılmak istiyorduk.